Değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videomda size biyolojik risk etkenlerinin sınıflandırmasından, bu sınıflandırmada nelere dikkat etmemiz gerektiğinden ve e, aklımıza daha kolay nasıl tutabiliriz bunu size e, özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi dört tane grubumuz var arkadaşlar. Grup bir, grup iki, grup üç, grup dört diye biyolojik risk etkenleri sınıflandırılmış. Bunları sınıflandırırken dört tane temel parametreye dikkat edeceğiz. Bu grup insanda hastalık yapar mı, yapmaz mı? Çalışanlara zarar verme ihtimali var mı, yok mu? Topluma yayılma riski var mı, yok mu? Korunması veya etkin bir tedavisi var mı, yok mu? Bunlara dikkat edeceğiz. Arkadaşlar grup bir. İnsanda hastalık yapmaz. Hiçbir şekilde hastalığa neden olmaz. Hastalığa neden olmayacağı için dolayısıyla bunlara da gerek yok. Çünkü ortada bir hastalık yok. Grup iki arkadaşlar, insanda hastalık yapar. Çalışanlara zarar verir ancak topluma yayılma riski yoktur. Ve etkin bir tedavi ve korunma yöntemi de aynı zamanda arkadaşlar vardır. Örneğin işte hepatit A gibi, işte kızamık gibi, boğmaca gibi size bulaşabilir, çalışanlara zarar verebilir ancak arkadaşlar topluma yayılmaz ve etkin bir korunması, aşısı veya tedavisi vardır. Yani birden başlayarak tehlikeliye doğru gidiyoruz. Bir de hastalanmamıştık. İki de hastalık bize geçti. Ancak şanslıyız. Çünkü henüz topluma yayılma riski yok ve tedavisi var. Gelelim üçe. üçte arkadaşlar durum biraz daha ağırlaşıyor. Hastalık yine var. Biraz daha ağır bir hastalık var. Çalışanlara zarar verir. Topluma yayılma riski bu sefer var arkadaşlar. Ancak hala şanslıyız çünkü etkin bir korunması veya tedavisi bu hastalığın hala arkadaşlar var. Tüberküloz gibi, şarbon gibi, hepatit B veya C gibi örneklerini vermemiz mümkün. Gelelim arkadaşlar grup dörde. Grup dört en şanssız olduğumuz, en talihsiz olduğumuz kısım. Çünkü arkadaşlar hem ağır şekilde hasta oluruz, hem çalışanlara ciddi zararlar verir, hem topluma oldukça çabuk ve hızlı yayılır. Maalesef arkadaşlar etkin bir tedavisi ve korunma yöntemi yoktur. Örnek olarak Kırım, Kongo, kanamalı ateş hastalığını, işte Ebola virüsünü, Lassa virüsünü verebiliriz. Arkadaşlar bu dört grubun sınıflandırılması ve dikkat etmemiz gereken şeyler bu şekilde.